Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 22 Mayıs 2024 Çarşamba. Koç Metalurji maalesef güne tabanda başladı. Dünü tavanda kapatmıştı. Bugün ise hiçbir şekilde satış fırsatı vermeden taban açtırdılar hisseye. Çok ilginç hareketlerden birini yaptı. Bu hareketi, yani bir önceki gün tavan kapatıp bir sonraki gün taban açmayı en son Begyo'da görmüştük. Anımsayanlar olacaktır. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi Begyo. Yanılmıyorsam Aralık ayıydı. Halka arza başladıktan sonra 5. işlem gününde tavan kapatıp ertesi gün taban açmıştı. Koç MT'nin de bugün 4. işlem günü, anımsanacağı üzere geçtiğimiz hafta Cuma günü işlem görmeye başlamıştı. Cuma'yı, Pazartesi'yi ve Salı'yı tavanda kapattı. Dünün tavanını şimdi şöyle birlikte bir bakalım. Çok güçlü bir tavan gördük. Ama bugün maalesef açılış bu şekilde taban oldu. Şimdi bu dünün kapanış tahtası, kapanış anındaki tahta tavanında 125 milyon 552 bin 888 lot alım emri beklediğini görüyoruz. 27 lira 24 kuruştan. Satış tarafının dağınık olduğunu ve küçük yatırımcının sattığını, A1 kapitalinde alımda olduğunu görüyoruz. Kapanış anı itibariyle. Dünün tahtasına göz attığımızda da yine bireysel yatırımcıların sattığını ve kurumsal yatırımcıların aldığını görüyoruz. Peki halka açık konumda kaç lotu var Koç MT'nin? 125 milyon lotu var. Dün tavanda bekleyen lot sayısına baktığımızda 125 milyon lottan fazla. Yani halka açık lotlarının tamamını alacak seviyede dün akşam itibariyle alım emri bekliyordu. Peki sabah itibariyle ne oldu? Maalesef sabah itibariyle bunların hiçbirini göremedik. Saat 9.40 teorik eşleşme seansında Koç Metalurji yine tavanda görünüyordu. Yalnız tavandaki alım emirlerinin 37 milyon 211 bin lota kadar düştüğünü gördük. Saatler ilerledikçe bu tavanda bekleyen lot sayıları da maalesef azaldı. Bunlar silindi. Daha doğrusunu söylemek gerekirse. 9.45 itibariyle, yani bundan 5 dakika sonra görüldüğü üzere 10 milyon lota indi tavanda bekleyen alım sayısı. Aradan 5 dakika geçtikten sonra ise maalesef hissenin tavan bozduğunu ve oradan anında tabana gittiğini gördük. Saat 9.50'deki durumu ise teorik eşleşmede buydu hissenin. 10 milyon 442 bin 393 lot tabanında satış emri beklemeye başladı hissenin saat 9.50 teorik eşleşmesi itibariyle. 9.55'e geldiğimizde, yani açılış anına geldiğimizde ise tabanda bekleyen lot sayısı adedi 23,5 milyon lota çıkmıştı 10 milyon lottan.
Özetleyecek olursak dünü tavanında 125 milyon lot alım emri beklerken kapatan hisse bugün seans açılışını bu sefer tabanında 23,5 milyon lot satış emri bekleyerek açtı. Yani açıkçası son derece saçma sapan bir durum. Nerede bu 125 milyon lot alım emri yazan kurumsal yatırımcılar? Onu siliyorlar, ardından satışa başlıyorlar. Bunu da zaten AKD'sinde gördük. Şöyle AKD'sinde, bu da bugün şu ana kadar olan AKD'si, saat 10.40'a kadar diyelim olan AKD'si bu şekilde. Alış tarafında Ziraat Yatırım, Vakıf Yatırım, Garanti, BBVA, Yapı Kredi Yatırım, İş Yatırım ve diğeri görüyoruz. Yani daha çok bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan alım olduğunu görüyoruz şu anda. Satış tarafı ise kurumsal yatırımcılardan oluşuyor. Trive 2 milyon lottan fazla satmış. Marbaş 1,5 milyon lot satmış. Meksa 363 bin lot, Alp Yatırım 168 bin lot, Alnus Yatırım 167 bin lot dolayında satış yapmışlar. Aslına bakarsanız dünkü tavandaki rakamlar aynı şekilde bugün devam ediyor olsaydı bu satışlar da çok rahatlıkla karşılanırdı. Ama maalesef silindi tavandaki alım emirleri, az önce teorik eşleşmede peyderpey gösterdiğim üzere. Şu anda an itibariyle tabanında bugünün taban seviyesinde 24 lira 52 kuruş bugünün taban seviyesi. 31 milyon lottan fazla satış emri bekliyor. Az önce de belirttiğim üzere hissenin halka açık konumda 125 milyon lotu var. Bunun dörtte biri, yaklaşık olarak dörtte biri tabanında beklemekte. Satışta çölendiği görüyoruz şu anda. Alış tarafında ise bireysel yatırımcının hisseye giriş yaptığını görüyoruz. Bugün taban kalkar mı? Açıkçası zor görünüyor. Kesin konuşmak elbette mümkün değil. Neden mümkün değil? Tahtalardaki durumu siz de görüyorsunuz. Bu adamlarda hissenin tavanına 125 milyon lot alım yazacak gücü de var. Anında 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon lot satacak gücü de var. O nedenle yani isterlerse şu 30 milyon lotu kaldırabilirler mi? Evet, kaldırabilirler. Peki isterler mi? Muhtemelen istemezler gibi görünüyor. Ama şirketten ekstra bir haber gelir. Şöyle bir iş aldım der, ihale aldım der ve benzeri bir şey söyler. Taban bozulur. Bozulur mu? Bozulabilir elbette ama an itibariyle tablo taban bugün bozulmaz gibi görünüyor maalesef. İstatistiki verilerine ayrıca değinmiyorum. Zira henüz bugün taban haricinde bir rakam görmedik hissede. 24.52 ile açtı, 24.52 ile devam ediyor. Doğal olarak bütün ortalamaları da bugün için 24.52 seviyesinde. Hacmi şu ana kadar 6 milyon lot dolayında oldu. Tabanda işlem gördüğü için hacmi de son derece düşük seyrediyor maalesef.
Bundan da bahsettikten sonra sanırım değinmediğimiz herhangi bir konu kalmadı. Bu dün akşam tavanda bekleyen tavandan maalesef tabana getirdiler. Hisseye hiç kimseye bugün satış imkanı vermeden, bireysel yatırımcıya satış imkanı vermeden. Bundan sonra ne olabilir? Az önce de söylediğim gibi maalesef bugünü taban kapatacak gibi bir izlenimi mevcut. Yine de KOCMT'nin kapını ara ara takip edeceğim. Muhtemelen yarın tabanı bozduracaklardır. Ondan sonra da kurumsal yatırımcının tahtadaki hareket tarzını izlemek lazım. 125 milyon lotu var halka açık konumda. Bu lotların maalesef büyük kısmı bireysel yatırımcıda. O nedenle bir miktar daha satış baskısı oluşabilir. Hiç tavan bozacak izlenimi de verdirmediler. Dün 125 milyon lot tavanla kapattığı için maalesef ben de birkaç gün daha devam eder diye düşündüm kendi kendime tavanında. Ama buna izin vermeden direkt tabana yapıştırdılar. Bu tip hareketlerin açıkçası doğru olmadığını ve SPK'nın, BIST yönetiminin bunlara inceleme getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Dünü de geçtim. Sabah 37-38 milyon lot tavanla alım yazıyorlar teorik eşleşme seansında. Ardından bunları silip tabana yazmaya başlıyorlar. Bu seviyede hareketler sağlıklı hareketler olmadığını düşünüyorum. Şu anda hisseye ekleme yapmayı düşünür müyüm? Düşünmem. Elimdeki lotlar zaten duruyor halka arzdan aldığım. Onları da zaten satma imkanımız olmadı taban açtığı için. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Bu arada videoyu kapatıyorum ama şu anda cevap vereyim. Videodan anlaşılmıştır. Bazı yeni halka arzlara katılmak isteyen arkadaşlar neden satamıyorum diyor. Arkadaşlar tabanında şu anda 30 küsür milyon lot satış emri beklediği için satamıyorsunuz. Bu lotların ya silinmesi lazım ki satabilirsiniz ya da yani şunlardan sıra size gelmesi lazım. Satıcılar ya bu lotları silecek ya da satılacak tahtaya yüklü bir alıcı gelecek, alım gelecek ki sıra sizin lotlara gelebilsin. Tabanda satış için sırada beklediğiniz için lotlarınız satılamıyor. Buna da kısaca cevap vermek isteyeyim. Genel çoğunluk biliyordur ama bilmeyenlerden de bu sorular gelebiliyor. Dediğim gibi şu an için ekleme yapmayı düşünmem. Mecbur elimizdeki lotlarla bakacağız durumuna ilerleyen günlerde. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl butonu üzerinden kanalımıza destek olmak isterseniz yine seviniriz. Teşekkürler. Haftanın geri kalanı için şimdiden herkese bol kazançlar.